Bak iki kare farkı özdeşliği diyor. Başlığımız bu, tamam mı? Şimdi burada x kare diye okunur. Bu da y kare diye okunur. Bunu biliyoruz ve, ve farkı diyoruz. Bak farkı olması lazım. Dikkat edersen hepsini çıkarma işlemi. Bak fark demek çıkarma işlemi. Toplama yazmadım. Bunun açılım formu şu. Diyor ki bu x kareyi görüyorsunuz ya. Diyor x'in kendisini yaz diyor. Y'nin de kendisini yaz diyor. Bak x'i yazdım, bir de y'yi yazdım. Aynısını yazdım. Bir de diyor ki bu eksi ya, bir de toplamasını yaz. Demek ki x kare eksi y karenin açılımı neymiş? Bak x eksi y, x artı y çarpımı.
Toplama.
Peki aslında bu nereden geldi biliyor musunuz? Bunun karekökünü demektir. Karekök demek ne demek gençler? Karekök demek şu. Şurada gizli bir iki var. Bu iki bunu bölüyor. Şimdi bunu ikiye bölsem bir olur. Normalde gizli bir var burada. Şimdi gel gelin buraya gençler. Şimdi buranın karekökü ve buranın karekökü lazım bize. Şimdi şöyle düşünün gençler. Bak karekökü lazım, bir de karekökü lazım açılımını yapmam için. Şimdi dörtün karekökü sayısal bir say- bu sayı olduğu için dörtün karekökü ikidir. Mesela dokuz üçtür. on altı dörttür. Hatırlıyor musunuz? Mesela kaç kere kaç dörttür? iki. Bak ikimi yazıyorum.
İki
Bak ikiyi yazıyorum. Şu x kare yukarıda öğrendik zaten. X olduğunu biliyoruz zaten. Değil mi? Y karenin de y olduğunu biliyorum. Bak aynısını yazdım. Bunu yazdıktan sonra devamı çok kolay. Sadece araya artı koyuyorum bu sefer. Şimdi gel gelin buraya bak. Bunun karekökü lazım, bir de bunun karekökü lazım. Şimdi bak dokuzun karekökü kaç? üçü yazıyorum. Zaten x kareyi biliyorum. X yazıyorum. dörtün karekökü iki olduğunu biliyorum.
İkiye.
Bu da y'dir. Çok güzel. Bunu yazdıktan sonra devamı nedir? Kolay. Ne yapıyorum canlar? Bakın aynısını sadece bitti.
üç x artı
Şimdi gel gelelim. E şimdi bunun karekökünü alacağız ya. Biraz önce dedim ya burada iki var. Gizli iki var. Bu ikinin görevi neydi? Bunu bölmek.
üç.
He, çok aferin sana. Bak üç. Şimdi bunu böldüm. dörtte iki.
dört, iki.
Güzel. iki oldu. Bak bunu bulduktan sonra devamını artık herkes yapabilir.
Artı yapıp yazıyor.
Sadece artı yapıyorum bak. X küp artı y kare. Aynısını yazıyorum. Hadi gel gelin buraya. Şimdi canlar böyle bölmeli olunca ikiye bölünce bu sefer bu aşağısı ikiye çarpılmış olacak. Yani bir bölü dört. Heh.
sekiz bölü bir.
Bak x bir bölü sekiz oluyor. Bak y bir bölü.
Bir bölü on iki.
Bölü on iki.
Çok güzel. Şimdi devamı kolay.
Artı yazıyoruz ya.
bir bölü sekiz artı y üzeri bir bölü on iki. Bak bitti bu kadar. Anladık değil mi burayı? Tamam.